Merhaba değerli abonelerim ve takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bütünsel sağlıkla ilgili daha önce video paylaşmıştım. Hatırlatmak adına bu videoyu paylaşmış olacağım. Sağlıklı insanla sağlıksız insan arasındaki farkı söyleyeyim öncelikle. Olağanüstü sağlıkla, yüksek bir enerjiyle, dinç ve zinde, sabahları uyanan, yorgun değil, genç kalabilen ve yüksek enerjiyle, motivasyonla yaşamını yaşayan, günlük hayatında dışarıdan motivasyona ihtiyaç duymayan, içeriden dışarıya yansıtan motivasyonuyla birlikte iş yaşamına, aile yaşamına ve yaşamsal bütün değerlerini kolaylıkla ve rahatlıkla, iç huzuruyla, sakinlikle ve şükran içerisinde çözebilen, çözüm odaklı bir zihne, bir bilince sahip olan insanlar kendisiyle barışık, yargılarından özgürleşmiş, mental olarak bu nedenle sağlıklı ve dolayısıyla ruhsal olarak sağlıklı ve dolayısıyla da fiziksel olarak %100 sağlık taşıyorlar. %100 sağlıklı olmasının, fiziksel sağlığın olmasının altta yatan sebebi ise ruhsal olarak arınmış, detoks olmasıdır. Ve dolayısıyla da mental olarak, enerjisel olarak, fiziksel olarak daha dinç, enerjisi yüksek ve dolayısıyla da içsel huzurla, zihinsel netlikle yaşayabilen insandır. Diğer taraftan bakacak olursak ruhsal sağlığında psikolojik sorunları olan, fiziksel çok erken yaşta rahatsızlıkları başlayan ve daha sonrasında kronikleşen rahatsızlıkları olan insanlar, kadınlar özellikle ve dolayısıyla da mental olarak yaşamında düşük bir enerjiyle motivasyonu hep dışarıda arayan ve kendini motive edecek bir tatmin içerisinde yaşamayı bilmeyen ve dolayısıyla da fiziksel ve psikolojik rahatsızlıkları olan bipolar zihinle inişli çıkışlı dengesiz sorunlar yaşayan, ilişkilerinde, yaşamında, işiyle ilgili tüm yaşam değerleriyle ilişkisinin tam o oturmadığı o dengesiz noktadan yaşayan insan aslında bilincindeki, zihnindeki yargılardan henüz özgürleşmemiş ve bilinciyle çalışmamış ve dolayısıyla da günlük olarak, rutin olarak fiziksel bedeninden uzak, ruhsal bedeninden uzak, zihninin algısından bir haber ve düşüncelerini yönetemeyen, dolayısıyla da duygularını yönetemeyen bir durumdur. Ve <clears throat> bir insan ne kadar çok dışarıya yönelik, dışarıya adapte olmuş ve ne kadar dışarıyla ilgileniyorsa zihinsel ve ruhsal ve mental olarak, fiziksel olarak sorunlar yaşıyor. Bunun bir yolu var. Bu yollardan bir tanesi asıl işte Bilge İnsan Okulu'nun içeriğindeki bütün çalışmaların hepsi insanı olağanüstü sağlığa götürüp o biraz önce başında saydığım olağanüstü o sağlıkla ruhsal bilgelik, mental yüksek enerji ve fiziksel olağanüstü sağlıkla yaşayabilme durumuna getiriyor bizim eğitimler. Meditasyonda kendinizde kalarak, düzenli olarak bunu sabah akşam 20 dakika uygulayarak ve düzenli olarak her gün 10-15 dakika, 20 dakika nefes seansları uygulayarak bunu size öğretiyorum. Zihin ve nefes dönüşüm Zoom online kamplarımda öğretiyorum bunları size. Ve dolayısıyla da zihninden de arındıkça ruhunu detoks, bedenini detoks etmiş oluyor. Bunların üçü de ki temelde nefesle başlayarak, meditasyonla devam ederek ve dolayısıyla da zihinsel arınmayla birlikte yüksek olağanüstü sağlığa ve dolayısıyla da bütünsel sağlığa ulaşmış oluyorsunuz. Bütünsel sağlıkta yaşayabilen insan, bütünsel sağlığı kendine uygun gören insan, bütünsel sağlığı seçen insan, bütünsel sağlığı tercih eden insan, bütünsel sağlıkta kalmak isteyen her bir insan eğitimlerimize katılarak bu sonucu alabiliyor. Eğitimlerimize katılmadan önce şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Örnek verelim, Mart ayında olacak zihin ve nefes dönüşüm kampımızda bütün kan değerlerinizi genel check-up yaparak elinizdeki o belgeyle eğitimlerimize katılabilirsiniz. Artık eğitimlerimizde sonuç alıyoruz. Bunu hastanede kendi adınıza birer rapor çıkartabilirsiniz. Bu kan tahlilinden tutun, işte rutin olan bir tahlil yaptırıp eğitimlerimize katıldıktan sonra eğitimlerimizden sonraki aşamalara baktığınızda dolayısıyla nefesiniz açıldıkça, fonksiyonel bir nefese geçtikçe dolayısıyla da kimyanızda da yüksek oranda değişiklik başlıyor. Şöyle ki asidik durumdan daha dengeli bir hale geliyor. Alkali durumdan da daha dengeli bir hale gelmiş oluyor. Ve bütün kan tahlillerinizden tutun diğer tahlilleriniz dahil sonuçlarını görebilmek için tekrardan aynı yere gidip tahlillerinizi yaptırarak daha olağanüstü sağlığın olduğunu görebileceksiniz. Çünkü bunu öğrencilerimiz deneyimledi. 6 hastalıkla birden gelen, mental olarak çok düşük, psikolojik olarak sorunlar yaşayan öğrencilerimiz oldu. Onlarla çalıştıktan sonra zihin ve nefes dönüşüm çalışmalarıyla birlikte ve dolayısıyla da meditasyonla devam ettirerek doktorların onlara söylediği şey şu: ne yapıyorsan devam et yapmaya, bu sana çok iyi geliyor. Ve bu böyle biten bir şey değil, devamlı olan bir sürece giriyor. Hem fiziksel anlamda hem mental anlamda. Kendi öz değerini kazanıyorsun, öz saygını kazanıyorsun. Dolayısıyla da mental olarak da içsel olarak bir motivasyon kazanıyorsun ve o hakiki olan, gerçek olan içerideki o nefesi aldıkça bedenin açılmasıyla birlikte fiziksel açıdan özellikle başta olmak üzere bunun yanı sıra da kendinde derinleşmenin getirdiği o bütün doğamızda olan hormonların dengelenmesiyle birlikte ihtiyacımız olan serotonin, dopamin gibi kimyanın kendiliğinden salgılandığını defalarca kendi yaşamınızdan, kendi bedeninizden, kendi mental durumunuzdan, psikolojik durumunuzdan fark edebilirsiniz eğitimlerinizin sonucunda. O yüzden ruhsal çalışmalar ya da meditasyon gibi çalışmamız, nefes gibi çalışmamız, zihin gibi çalışmamız yüksek olağanüstü sağlığa dahildir ve aynı zamanda yüksek olağanüstü sağlıkta kalabilmenin yönü, yöntemidir diyebilirim. %100 ve ruhsal ne kadar arınmışsanız, detoks olmuş, zihinsel ne kadar arınmışsanız, detoks olmuşsanız o kadar da ruhsal rahat ve huzurlusunuz. Dolayısıyla da mental olarak yüksek bir enerji içerisinde, motivasyon içerisinde yaşıyoruz. Ve meditasyonla tabii kendimizde derinleşerek ve aynı zamanda da kendimizde kalarak düzenli olarak bunu yaptığımızda kendimizde hizalanmayı, kendimizde kalıp o an meditasyon esnasında yüksek enerjinin akışıyla birlikte beden ve ruh hizalanmasıyla birlikte zihnimizde de büyük bir dengelenme başlıyor. O yüzden <clears throat> duygusal çalkantılar içerisinde kalmadan ve dolayısıyla da duygusal çalkantılar olmadığında da fiziksel rahatsızlıkların olmadığı bir yerden yaşama imkanınız mümkündür. Bütünsel sağlıkla yaşamak istiyorsanız eğitimlerimize katılabilirsiniz. Mart ayında zihin ve Nefes dönüşüm kampımıza, online kampımıza katılmak için bilgeinsanokulu@gmail.com'a yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.